Bisiklet tutkunları müjde. Almanya'da düzenlenen bisiklet fuarı Eurobike'la en teknolojik ürünler görücüye çıkıyor. Bu sene yirmi beşinci kez düzenlenen fuara birçok bisiklet sevdalısı akın etti. kırk sekiz ülkeden bin üç yüz elli fuarcının katılımıyla gerçekleşen bisiklet fuarı yoğun ilgi görüyor.
Was wir immer mehr sehen in der Branche, ist, dass E-Bike-Technik alle Lebenslagen des Fahrradfahrers erobert.
Her geçen gün biraz daha fazla gördüğümüz e-bisikletler bu fuarda da oldukça rağbet gördü.
Sie finden hier tolle E-Bikes für den Lastentransport, für die Familie, um den Wocheneinkauf zu machen.
Ailelerin haftalık alışverişini yapabilmesi için taşıma için özel olarak üretilmiş elektrikli bisikletler mevcut.
Aber was natürlich hier das ganz spannende Thema auch ist, sind die E-Mountainbikes, das sportliche E-Bike, mit dem ich in den Bergen eine Biketour machen kann.
Bir başka heyecan veren yenilik ise dağ bisikletlerinde öne çıktı. Çeşitli modellerin yanı sıra yeni teknolojiler de göz dolduruyorlar.
Und ähm, sehen Sie hier sehr viele Modelle, sehr viele neue Varianten. Eine sehr sportliche Ausrichtung auch des E-Bike-Themas.
Geriye yaslanın ve e-trike'ın tadını çıkarın. Elektrikli bisiklet otomatik sürüş rahatlığı sağlıyor. Tayvan menşeli şirket Tern'in kolayca katlanabilen yeni bisikleti ise elektrikli bisikletlerin şu ana kadar imal edilmiş en kompakt modeli olarak anılıyor. Almanya'nın ünlü Maxx bisikletleri ise her hayale uygun araçlar yapmayı kendilerine ilke edinmiş. Siparişe göre size özel bisikletlerle ünlenen marka her zevke hitap ediyor.
Vor allem in diesen Preisklassen, wo heutzutage ein Fahrrad gekauft wird.
Bu tip bisikletler günümüzde bu meblağlara alıcı bulur.
Wir haben einen durchschnittlichen Verkaufspreis von zweieinhalbtausend Euro.
Bizim ortalama iki bin beş yüz euro gibi bir ücrete kişiye özel bisiklet ürettiğimizi söyleyebilirim.
Da möchte der Kunde auch seine individuellen Wünsche verwirklicht haben.
Bisikletlerde uygulanan birçok yenilik selelerden ışıklandırmaya kadar müşterilerine ve kullanıcılarına kolaylık ve güvenlik sağlıyor.